Cumhurbaşkanı Erdoğan, Azerbaycan'ın Karabağ'da düzenlediği başarılı anti-terör operasyonunun iftihar meselesi olduğunu belirtti. Azerbaycan ordusunu tebrik etti. Erdoğan, Erivan'a da çağrıda bulundu. Ermenistan'ın uzatılan barış elini tutmasını bekliyoruz dedi. Erdoğan, Iğdır-Nahçıvan doğalgaz boru hattının temel atma töreniyle Nahçıvan Onarım Üretim Askeri Kompleksi açılış törenine de katıldı.
Azerbaycan İkinci Karabağ Savaşı'nın ardından geçen üç yıla yakın süre boyunca defaatle dile getirdiği meşru ve haklı endişelerine gereken karşılığı maalesef bulamadı. Neticede kendi egemen topraklarında bir anti terör operasyonu gerçekleştirmek durumunda kaldı.
Azerbaycan'a desteğini bu kez Nahçıvan'da dile getirdi. Karabağ'da Ermeni güçlere düzenlenen anti-terör operasyonunda elde edilen başarının iftihar vesilesi olduğunu belirtti.
Operasyonun son derece kısa bir süre içerisinde sivillerin haklarına azami hassasiyet gösterilerek başarıyla tamamlanması bizler için iftihar vesilesi olmuştur. Muzaffer Azerbaycan ordusunu gerek tarihi başarısı gerekse sivillere yönelik sergilediği insani tavrı dolayısıyla canı gönülden tebrik ediyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Nahçıvan'da Azerbaycanlı mevkidaşı İlham Aliyev tarafından resmi törenle karşılandı. İki lider önce baş başa görüştü. Ardından Iğdır-Nahçıvan doğalgaz boru hattının temel atma törenine katıldı. Erdoğan, törende son Karabağ zaferiyle yeni fırsat pencerelerinin açıldığını vurguladı. Ermenistan'a mesaj verdi.
Son zaferle birlikte bölgede kapsamlı bir normalleşme için yeni fırsat pencereleri açılmıştır. Bu fırsatın değerlendirilmesi gerektiğine inanıyorum. Ermenistan'ın kendisine uzatılan barış elini tutmasını ve artık samimi adımlar atmasını bekliyoruz.
Azerbaycan lideri Aliyev, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a desteğinden dolayı teşekkür etti.
Əziz qardaşım, bu hadisə baş verəndə siz Amerikadaydınız, New Yorkdaydınız və orada dünyanın ən ali e, kürsüsündən Azərbaycan dövlətinin e, maraqlarını ifadə edən bəyanatlar vermişdiniz. İkinci Qarabağ müharibəsi zamanı siz və e, bütün e, Türkiyə xalqı bizim yanımızdaydı. Azərbaycan xalqı bu siyasi və mənəvi, mənəvi dəstəyi heç vaxt unutmur və unutmayacaq.
Temel atma töreninde birçok anlaşmaya imza atıldı. Erdoğan yeni doğalgaz hattının önemine dikkati çekti.
Hazar geçişli uluslararası Doğu-Batı orta koridorun önemi, koronavirüs salgını ve bölgemizde yaşanan savaşlar neticesinde çok daha iyi anlaşılmıştır. Bu vesileyle biraz önce temelini attığımız Iğdır Nahçıvan doğalgaz boru hattı projesi Azerbaycan'la enerji alanındaki ortaklığımızı daha da derinleştireceği gibi Avrupa'nın enerji arz güvenliğine de katkı sağlayacaktır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ziyareti kapsamında Nahçıvan Onarım Üretim Askeri Kompleksi açılış törenine de katıldı. Mevkidaşı İlham Aliyev'le birlikte açılış kurdelesi kesen Erdoğan, tesisi gezerek bilgi aldı. Temaslarının ardından Nahçıvan'dan ayrılan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı mevkidaşı İlham Aliyev uğurladı.